Merhaba, ben Cengiz Çetin. 1977 Sivas Şarkışla doğumluyum. 1995 yılından beri bu işi yapıyorum. Türkiye'de önemli projeler, duble yollar vesaire, işte belediye işleri. Onlar projelerde çalıştım. 2019 yılında Tamyol ailesine katıldım formen olarak. 2 yıldır da buradayım. Tamyol yani güçlü bir firma, iyi bir firma. Yani birçok firmada çalıştım ben. Yani çok çok iyi firma diyebilirim. Hani sosyal haklar, işte işçiye bakma, maaş konusu, yeme içme konusu. Bu konuda çok iyiler. Memnunum. Onlar da patronlarım da benden memnunsa ne mutlu bana. İşimizi en iyi yapmaya çalışıyoruz. Tamyol'un ismini daha yukarılara çıkartmaya çalışıyoruz. Bu yıl işte Çekmeköy Belediyesi'nde çalıştık. Şile Otoban'da çalıştık. Freze kazı yaptık. Üzerine aşınma uygulaması yaptık. Bugün de buradayız, Beykoz'dayız. Güzel bir proje. Burada güzel bir organizasyon var. Onun hazırlığını yapıyoruz. 2 gündür buradayız. Dün PMT gece binder uygulaması yaptık. Bugün de aşınma uygulaması yaptık. Bitirdik. Çok şükür kazasız belasız. Formenlik zor bir iş. Hem yanındaki insanları koruyorsun, kolluyorsun. Onların ihtiyaçlarını koruyorsun, kolluyorsun. Nakliyecinin kamyonunu kolluyorsun. İşverenle sürekli şeysin, irtibat halindesin. Ona hesap veriyorsun. Sıfır hata, mutlaka hata oluyor ama minimuma düşürmeye çalışıyoruz. Bu şekilde tam yolda çalışıyorum. Gayet iyi, memnun, güzel. Devam ediyoruz. Şimdi benim zamanımda benim anne tarafım komple asfaltçı. Bizim zamanımızda böyle süper, böyle dijital makineler yoktu. Hep böyle manuel tarzı makineler vardı. Bana formenim sürekli şunu der. Ben sürücülük yapıyordum. Kolay kolay gelmedim buraya. Bana formenim sürekli şunu diyordu. Pompaların, motorun sesini dinle. Sürekli bana bunu diyordu. Şimdiki operatörler, sürücüler sadece sanıyorlar ki joystick'i ileri itmekle bu iş olunuyor sanılıyor. Ama değil. Joystick'i ileri itiyorsun ama arkadaki helezonların pompa sesini, konveyörün pompa sesini, işte motorun sesini, ses geliyor mu, nerede zorlama var falan. Bunları iyi hesap etmeler lazım. Bunlara dikkat etmeler lazım. Şimdi bu kadar da dikkat edilmiyor açıkçası ama çünkü makineler olduğu için, dijital olduğu için anında hata veriyor. Bizim zamanımızda öyleydi. Yani bu şekilde yani dikkat etsinler. Özellikle sürücü arkadaşlar. Yani pompanın, motorun sesini dinlesinler. Makinelere temiz baksınlar, güzel baksınlar. İşte hani ben mesela sahaya geldiğim zaman sürekli bir adım ötesini düşünüyorum. Bir adım. Çünkü bir adım ötesini düşünmen arkandaki seninle birlikte olan 9 kişiyi hafifletiyor. Ama sen düşünmezsen zaten onlar sen düşünmez. Sen bir adım ötesini düşünmen lazım.
Ben geldiğim zaman acaba nasıl yaparım? İşte el işçiliğini yani tamam oluyor ama hani en aza düşürmeye çalışıyorum. Bu şekilde dikkat etsinler. Temizlik, işte sıkışma, işte ne bileyim her zaman bordürlü yerler olmuyor. Bordürsüz olan yerlerde istikametler falan vesaire. Bu şekilde hani dikkat ederlerse işlerinde de başarılı olurlar. İyi de bir yerlere gelirler. Ya daha bir gün öncesinden işin olacağı yere gidiyoruz, keşif yapıyoruz. İşte makinayı nereden oturturuz? İşte kamyonlar nereden alırız? Hani hem kendi makinalarımızı hem yanımızdaki arkadaşlar hem nakliyedeki taşımadaki şoför arkadaşlar yormamak için önceden bir keşif yapıyoruz. Hani buradan kamyonlar alırız, işte buradan finişeri oturturuz, buradan devam ederiz, daha rahat olur falan diye. Çok zor yerler oluyor mu? Oluyor. Özellikle kavşaklar, hiç sevmediğim yerler. Kavşakları hiç sevmem. Çünkü sürekli her taraftan girişler oluyor. Çok da güzel işler oluyor. Mesela örnek burası. Çok da güzeldi. Yani sabah 8'de geldik. Şu an saat 2 bitirdik. Oluyor böyle. Güzel şeyler de oluyor, kötü şeyler de oluyor, aksilikler de oluyor. Ama ben 45 yaşındayım. Bu işi seviyorum artık. Hani ben şöyle izleyenler şöyle düşünebilir. Ya zaten 45 yaşındasın, bu saatten sonra ne iş yapabilirsin diyebilirler ama olabilir ama ben seviyorum. Seviyorum yani işimi. Asfalt Türkiye'yi takip ediyorum. Özellikle işverenlerim Ahmet Demiralp, Hüseyin Demiralp, Fatih Demiralp, onların sayesinde şey oldum, tanıdım. Bir de Süleyman Deniz Asya Asfalt benim teyzemin çocuğu, onun sayesinde dışarı. Güzel, olumlu, güzel şeyler yapılıyor. Daha ilerlemesini temenni ediyorum. Yani daha böyle nasıl diyeyim, organize tarzında daha ilerlemesini istiyorum tabii. Güzel şeyler yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar dediğim gibi 95 yılından beri ben bu işi yapıyorum. Tabii o zamanlar bu kadar kamera, işte dijital ortam falan hiçbir şey yoktu. Artık bizim iş de dijitale döndüğü için siz de buna bir katkı sağladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.